Hepinize merhaba arkadaşlar, Cvzc kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Defenders Depot diye bir oyun oynayacağız. Karşıma böyle bir ekran geldi. Diyor ki bu base binlerce düşman tarafından durduruldu. Tamir edebilir misin diyor. Begin diyelim. Ne diyor? Build daha neler var? Taret. Tamam, taret koyacağız. Bir tane yani buraya koymamız gerekiyor. Tamam. Bir tane böyle koyduk. Done dedik. Böyle bir ufak bir tutorial var burada. Tamam, buraya koyduk. Başka fight dedik. Stage bir başladı. Hadi bakalım. Aha. Oğlum taş maş geldi lan bir yerden. Bu taret bunları şu anda öldürüyor. Slow spawn bilmem ne bilmem ne. Tamam, stage bir tamamlandı. Şimdi tekrardan build'a geldik. Trap, tuzak koyacağız. Tamam, koyduk şöyle. Done dedik. Fight dedik yine. Stage iki başladı. Öldür öldür oğlum, öldür. Vur, ateş. Az kaldı hadi. Güzel. Bu da bitti. Şimdi bu tar- tareti seç diyor. Upgrade et diyor. Daha güçlü hale gelsin diyor. Upgrade ettik. Tamam, şimdi direkt üçüncü bölüme geçtik. Evet, çok iyi. Bayağı iyi vurmaya başladı. İki vuruyor galiba, aynen. Ama hep böyle kıl payı ha. Bu etrafta neler var ya böyle? Bunlar başkalarının base'i mi? Sanırım öyle. Neyse. Artık bizi bıraktı herhalde. Böyle devam edeceğiz. seksen gold'umuz var. Bunu da bir upgrade diyelim. Build'da bir şey var mı başka alabileceğimiz? Lazer bir tane daha koyabilirdik az önce ama onu şeye verdik. Tamam. Burada bir hediye kutusu var. Ah tamam, ödül geldi. Ödülü aldık. Şimdi ne koyabiliriz başka diye bakıyorum. Taret mi koysak acaba? Şimdilik bence yine geçeriz ya bu bölümü. Bir daha dövüş diyelim. Hadi bakalım. Aa çok iyi oldu. Lazeri upgrade etmemiz iyi oldu. Aa ama çok kalabalıklar lan bu sefer. Bu sefer yetişmeyecek ha. Bu sefer olmadı bence. Bakalım. Olabilir. Aa olmadı mı? Ah be, bir tane, son bir tane kalmıştı. Tamam neyse. Para geldi en azından, iyi bir şey. Tekrardan şuradan bakalım. Bir şeyler koymamız gerekiyor artık. Crossbow koyalım ya. Bu daha hızlı. O duvarı biz çok kötü yere mi koyduk ya? O duvarı ben nasıl değiştireceğim? Heh, aldım geri, tamam. Crossbow'u al. Böyle koy, tamam mı? Done diyelim. Taretimizi de alalım. Taretimizi de şöyle şuraya koyalım. Done diyelim. Tamam hadi bakalım. Fight. Tamam bak şu an çok iyi oldu. Bayağı iyi oldu şimdi. Bunlar ulaşamaz bitiş çizgisine. Bu arada şu kutu ne ya? Attılar onu buradan. Tamam, continue. Ha bu kasaymış lan. Tamam. Para geldi, güzel. Ne kadar geldi? seksen altı. İyi. Şimdi şunu bir upgrade yapacağım. Ondan sonra bir de şuna basalım bir tane. Tamam. Bir daha fight. Hadi bakalım. Çok iyi. Tertemiz bitirdik. Bu şekilde daha idare edebiliriz. Tekrar bir fight. Aa kaslı maslı elemanlar geldi baksanıza. Ama olsun, onlarla da başa çıktık. Güzel. Şimdi bir şeyler eklememiz lazım sanırım. Veya upgrade yapmamız lazım. Şimdi upgrade bas. Hadi bakalım başla. Aynen güzel oldu. Tamam, biraz zorladı bizi bu bölüm. Bunların hiç etkisi kalmadı çünkü. O yüzden böyle bir yere daha taret koymamız gerekiyor. Şöyle yapsak da acaba o yolu mu uzatsak ya? Hadi bunu da böyle koyalım ya. Hadi bakalım. Dövüş. Çok iyi.
Oo, hem şişmanlar hem küçükler hem kaslılar, böyle karman çorman bir şey oldu. Bütün güçleriyle saldırıyorlar üstümüze. Savunun oğlum, savunun. Çok iyi. Aha gidiyor. Aha gitmedi, son anda öldü. Yalnız olmayacak, yetişmedi. Yetiş, ah yetişti son anda, helal be. Şimdi sekiz yüz otuz birimiz var. sekiz yüz otuz bire ne koyabiliriz? Bir tane daha mı crossbow koysak şöyle? Nasıl koysak? Şöyle koyalım. Oradan destek yapsın. Bir deneyeceğim bakalım olacak mı? Hadi bakalım. Buradan kaçanlara da bu vursun. Tamam, gayet güzel gidiyoruz. Heh, oradan o da vuracak şimdi. Güzel. Çok iyi. Tamam, biz bu işi hallettik aga. Biz bu işi hallettik. sekiz yüz doksan altımız var. Tamam, upgrade edelim. Bunu beş yüze bastım. Bunu da bir bastım. Bunu da bastım. Güzel. Hadi bakalım fight. Güzel güzel. Tamam. Upgrade'ler bayağı işe yaradı. Bunun range'i çok mu az kalıyor ya? Geç vurmaya başlıyor. Oğlum bu niye vurmuyor? Bu bozuldu ha. Ama olsun. Yine de idare ettik. Yavaş. Aha zombiler geldi lan. Oha kırk canı var oğlum zombilerin. Çok zorlaştı. Bir anda zorlaştı valla. Bu bölümü geçemeyiz böyle. Bir şeyler yapmamız lazım. Bak, baksana gidiyorlar ya. Bu niye vurmuyor aga, ben anlamadım ki. Sen, sen niye vurmuyorsun? Allah Allah. Attım bunu, bir tane daha alacağım oraya şimdi. Şunu arttırmak istiyorum ben. Bayağı bir arttıracağım. Hah, maxlandı, tamam. Bu da max. Bunu da şöyle basalım. Bunu da basalım. Tamam. Bu sefer geçemezler bence. Fight, hadi bakalım. Evet, bu sefer bayağı sağlam vuruyoruz. Bakalım vuracak mı bu sefer ya şu crossbow. Hadi oğlum vur bakalım. Heh, tamam çalıştı. Artık kaybetmeyiz. Derken kaybettik mi? Evet, derken kaybettik. Tamam. Şimdi bunu da upgrade edeceğim. Bu sefer geçtik ama. Deneyelim. Hı, bir an durdular lan. Korktum ha. Vurun oğlum, vurun oğlum. Giremiyorum. <laughs> Aha kasa buldum. Hadi güzel, kazandık bu bölümü. Böyle gezerek kasaları da toplayabiliyoruz bu arada. Bakayım. Aynen. Biraz dolaşalım şuraları ya, merak ettim. Oha oğlum bu ne yapmış? Yuh. Vay anasını. Evet, böyle bir böyle bir yol yapmak lazım. Çok mantıklı. Böyle zikzak çize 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 gelecek. Bakalım ne verecek? Yine para verdi. Burada ne var? Leaderboardlar var. Tamam, biz yine bölgemize gidelim. O şekilde zikzak bir yol yapmaya çalışacağım. Bizim base'i bulursam tabii. Tamam, şimdi şuradan build diyelim. Ardından move diyelim. Şunları şöyle çek. Tamam mı? Şunları bir şöyle kenara alalım. Daha sonra buraya zikzak bir yol yapalım. Hı. Böyle böyle mi ekleyeceğiz? Ha, aynen, tamam. Böyle böyle ekleyeceğiz. Sonra buradan böyle dönecek.
Tamam. Şuna bir dan diyelim. Şöyle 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 gelsin. Buradan da böyle ulaşsın buraya. Tamam. Zikzak gayet güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi şunları tekrar yerleştirelim. Şunu bir deneyelim ya. Saçma mı oldu acaba? Bilemedim. Bir fight diyelim bakalım ne olacak. Aga bak bu gene vurmuyor ya. Allah Allah. Bakalım diğerlerinde problem var mı? Bu da vurmuyor. Lazer vuruyor. Bu vuracak mı bakalım? Bu da vurmuyor. Allah Allah. Niye vurmuyor bunlar? Tamam, build diyelim. Move diyelim. Şunu şöyle bir hareket ettirelim. Şunu da şöyle bir al koy. Şunu da şöyle bir al koy. Tamam, tekrardan fight diyorum. Hangisi vuruyor şu an? Hiçbiri vurmuyor. Oğlum niye vurmuyor bunlar ya? Şimdi bir çık gir yapacağım oyuna. Tamam, çıkıp girdik. Bir daha fight diyorum, hızlıca bir görelim vuracaklar mı? Tamam, düzeldiler. Ama çok kötü bir sıkıntı ya. Çok kötü, sıkıntılı bir bug yani. Güzel gidiyor. Ama bunlara şu an hala gücümüz yetmiyor. Aa, bunun range'i iyi bak, buraya vuruyor. Lazerden geçtiği an vuruyor. Bayağı dayandık. Koşma lan, nasıl koşuyor gördünüz mü? Yine başaramadık ama olsun, bayağı paramız birikti. Vur oğlum vur. Oğlum dayandık lan. Helal olsun be. Helal, adam gibi adam crossbow ya. Yapıştır oğlum ağzına bir tane, güzel. Tamam, şimdi şu duvarlara bir ayar çekmemiz lazım. Bunu alsam mesela ne olur? Bir tane daha silah koy, koyarsak eğer köşelere dönecek otomatikman. Duvarları kaldıracağız o yüzden. En sondaki duvarları kaldırdık. Tamam. Güzel. on numara oldu. Şunu da satalım artık. Bunların yerine de crossbow koyalım. Hatta artık şey de alabiliyoruz ya. Bakın minigun alabiliyoruz artık. Biraz da minigun koyalım şöyle. Mesela nereye koyalım? Şu şeylerin bir tanesini şuradan alalım şöyle. Hatta bunu satalım. Tamam, şunu da satalım. Sonra buralara minigun koyalım şöyle. Tamam, güzel. Tamam, şuna, şuna bir tane basalım şöyle. Bir tane daha basalım. Tamam. Hadi bakalım. Fight. E minigun çalışmıyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor, çalışıyor ama vurmuyor gibi sanki. Bilemedim. Minigun. Tamam tamam, çalışıyor, güzel. Tamam, bu bölümü de geçtik ya biz. Oğlum gidin lan, geri gelmeyin lan. Evet hadi oğlum. Biraz zorlandık mı sanki bu sefer? Öyle mi oldu biraz? Bana mı öyle geldi? Evet, zorlandık ve bitiremedik. Buraya bir tane daha destek lazım ya. Şöyle yapalım. Ee, ne alalım buraya? Taret alalım bir tane şöyle. Hatta tam buraya koyalım, güzel olur. Bunu da basalım şöyle. Bir daha fight dedik. Tıp full zombi geliyor ya. Güzel. Hadi oğlum şunu öldür. Ah be. Tamam, öldü o. Minigun çalıştı. Güzel oldu o. Tamam. En azından iki üç tanesi de öldü öyle. Güzel oldu. Oha lan, hala ok vuruyor bizim. Tamam, bu sefer aldık bunları ya herhalde.
Vur artık. Heh, vur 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 vur. Tamam güzel. Bu sefer kazandık. Çok iyi. Kıl payı kazandık ama olsun. Çok az para veriyor ya artık. Niye öyle oldu? Buradaki bir kasaları açayım ben. Dur ya da dövüş esnasında açarız orayı. Şimdi ne yapalım? Geliştirmeler yapalım. Şunu mesela bir upgrade diyelim artık. Böyle. Tamam. Şimdi şuradan fight diyelim. O sırada birazcık şu kasaları alalım biz de. Böyle uzaktan bakarız. Ne geldi? Para geldi. Burada bir tane daha bulduk. Saatler ne anlama geliyor ya? Bir de şu adam ne anlama geliyor onu da anlamadım. Bir tane daha kasa açtık şurada. Tamam gidelim bakalım. Görünürde düşman yok derken sonradan gördüm hepsini. Geliyorlar. Üçerli üçerli gruplar halinde mi geliyorlar bu sefer? Sanırım öyle yapmışlar. Ya da biz aradakileri öldürmüşüz ama birazcık zor bir, imkansız bir seçenek gibi. Tamam bunu kazandık sanırım hadi. Tamam güzel çok iyi. Şimdi ne yapabiliriz? Şuradan bir bakalım. Traps'lerde şey vardı, spike vardı aynen. Spike'tan koyalım şöyle bir yere. Ama bu yolun üstüne konulması gerekmiyor mu? O zaman sonra buraya spike koyalım bir tane. Başlatalım bakalım. Bölüm on beş. Aha iskeletorlar geldi, iskeletler. Baksana şuna. yüz canları var lan iskeletlerin. Oha. Hem zombi var hem koşan adam var. Dikkat dağıtıyor önden yem. Hem de iskelet var. Ulan ya çok zorlaştı. Ama biz bitiririz oğlum. Biz bunları da yeriz. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Bu spike çok vuracak onlara. Gerçi üç damage, damage veriyormuş ya. Çok da değilmiş yani. Vur oğlum vur son kez öyle vur. Vurabildiğin kadar vur. Katıl artık sen de istersen. Heh. Tamam. Onu upgrade'lese miydik ya? Upgrade diyelim şimdi. Al. Bastım upgrade'i. Hadi oğlum bir para gelsin. Heh. Sana da bir upgrade. Tamam. Ne oldu oğlum, ne oldu? yüz canlı artist artist geliyordunuz öyle iskeletorlar he? Ya öyle kalırsınız oğlum işte. Bir dövüşü daha kaldırır mı bu setup he? Bakalım. Oğlum bir bitmediler lan, hala çıkıyorlar. Bu sefer olmaz gibi ya sanki. Baksana oğlum hala geliyorlar lan. Yuh. Bunlar ölmez. Vur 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 ağızlarına. Neyse en azından böyle para kasa kasa bir şeyler yaparız ya. Yok çok zor ya. Çok zorlaştı. Bu Spike'a takılacak hepsi. Bakalım ne olacak. Aa, bak yürüdüğü sürece böyle bir kere vurmuyor yani. Bayağı vuruyor sürekli. O yüzden bizi kurtarabilir şu anda belki de. Aha. Vallahi geçeceğiz lan. Helal olsun be. Hiç ben sanmıyordum geçebileceğimizi bu bölümü ama geçtik. Daha biz bunun üstüne üç bölüm daha geçeriz, ben size söyleyeyim. Biraz daha para biriktiririz biz. Hadi bakalım. Evet. Hepsi iskelet çıktı bu sefer. Vurun oğlum, parçalayın kemikleri. Parçalayın. Siz çok yavaş yürüyorsunuz ama sizin dezavantajınız da bu işte. Ya herkesin bir kusuru vardır.
Hadi gel bakayım şu Spike'a. Oh. Tuzağıma düştün yavrum. Kucağıma düştün yavrum. Ama bunlar bizi şey yaptı ya, yendi. Bu sefer olmadı aga ama olsun. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan bir yılda geldik. Taretler, minigun. Bir tane daha minigun koyacağım. Buna ne diyeceksiniz peki ha? Buna var mı bir cevabınız? Yok. Şöyle koyalım bunu da. Tamam. Tamam, fight, hadi bakalım. Ben bir şuraya gideceğim ya, merak ettim burayı. Ağaçları çok garip yapmışlar ha bu arada. Var mı burada bir şeyler? Ödül olur, bir şey olur. Yok mu? Aa, kill the selected enemy. Tamam. Seçili düşmanı öldürüyormuş bu. Basacağız mesela, bir tane iskelet son anda bizim base'e mi geçiyor? Tıklayacağız, ölecek. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ready deyip duruyor ama basınca da böyle para istiyor. Dolandırıcılar. Lan gene bitmedi, neyse. Gelişeceğiz. Devam. Bekleyin beni. Şimdi beyler ben burada fight deyip böyle şey yapacağım. Biraz para biriktireceğim. Daha sonra bir şeyler çakarız, alırız, base'e koyarız. Hemen şunu bir upgrade ettim buradan. Şimdi upgrade edeceğim şunu şöyle. Tamam. Devam. Çok büyük bir salaklık yaptığımı fark ettim. Şimdi buradaki duvarı aldım, tamam mı? Onun yerine mesela bunu buraya getirsem ne oluyor? Move diyelim şöyle. Tamam, hala zikzak devam ediyor. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Her yeri duvarla kapladım. O yüzden ekstra silah koymadık yani. Mesela şunu da alalım. Lan oğlum sattık gene ya. Of. Şöyle koyalım. Galiba bu sefer bu bölümü geçeceğim. Çünkü duvarları kaldırıp araya biraz daha silah koydum. Aynen. Bu bölümü geçtik sonunda. on sekizinci bölümü geçtik. Şimdi bir bölüm daha deneyelim. Koşan adamlar çıktı yine ama hemen öldüler. Tamam. Bu lazer çok iyi bir şey. Böyle az canı kalanlara eliyor hemen aradan. Bu okları engellememiş oluyor. Hala bitmiyorlar. Hala çıkıyorlar. Bayağı bir zorlanıyoruz şu an. Ama kazanacak gibiyiz sanki. Hadi oğlum. Yapabilirsiniz. Tamam, kazandık kazandık, çok iyi. Şimdi şu taretlerin upgrade'lerini yapalım. Ufaktan şöyle. Heh. Bu da önemli bir noktada. Bunu da şöyle upgrade edelim. Tamam. Bir tane bunu yapalım. yirminci bölüm, hadi bakalım. Aha. Oğlum bunlar ne lan? Asasinler geldi, asasinler. Şunlara bak nasıl hızlılar. Hem canları fazla hem de çok hızlı koşuyorlar. Bu niye vurmuyor şu an mesela? Kaybettirdin ama bize oyunu şu an. Niye vurmuyorsun ki? Tamam, kaybettirmemiş, tamam olsun. Hadi affettim, bu sefer affettim. Şimdi düzelmen lazım ama. Şöyle bir build diyelim. Move diyelim seni şöyle. Şöyle bir oynatalım, koyalım. Done diyelim, tamam. Hadi şunu bir de maxlayalım. Daha sonra şunu da maxlayalım. Tamam. Hadi bakalım. yirmi bir. Tamam, güzel gidiyoruz. Bak gene vurmuyor ya. Oğlum vursana lan. Manyak. Vur vur. Aa, hiç sevmem ya şöyle salak salak bug'ları. Neyse ki kazandık yine. Çok iyi. Geçemiyorlar, geçemiyorlar. Güzel. Biraz zorlanacağız birazdan. Hepsi koşan adam geldi la bu sefer. Geçecekler mi ki ya? Yok yok, geçemezler, geçemezler. Geçemezler. Süper, işte bu. Bir daha fight. Ara sıra şu koşanlardan gönderiyor ki kamikaze olarak onlar yön açıyor. Diğerlerini oyalıyorlar. Tamam, durumumuz fena değil şu anda.
Oha lan, on bin altınım oldu. Böyle uzaktan bakalım. Şu koşanlar çok sıkıntı yapıyor ya bize. Herhalde bunları temizleriz artık. Güzel. Şimdi ne alabiliyorum? Bir şey alabilirim. Tesla alabiliyorum. Tesla koyalım. Tesla'yı nereye koyalım? Dur. Buraya bir Tesla. Çok iyi. Şimdi ne yapacaksınız? Hadi bakalım ha. Kaça upgrade'leniyor bu? beş K. Tamam. Bir de şey koyalım ya aralara. Tuzak koyalım. Şöyle. Ama bunları da dik yerlere koyabiliyoruz sadece herhalde ya. Çok saçma değil mi bu? Biraz ilginç olmuş gerçekten. Koymuyorum o zaman ya. Tamam, upgrade yapalım biraz o zaman onun yerine. yirmi dördüncü bölüme geçtik. Bakalım Tesla nasıl vuracak, çok merak ettim. Bu sefer de full iskeleta, sürekli strateji değiştiriyorsun ama hiç beni yenemiyorsun. Nasıl olacak bu iş ha? Aha, koşanlardan da çıktı bu sefer. Tesla'ya bak Tesla'ya. Kaç vuruyor bu? Uf, on beş vuruyor lan. Ama hızı mı az bunun? Aynen, hızı çok az. Ama iskeletleri güzel eritiyor. İskeletler de yavaş ya. Hadi oğlum. Hepsinin az canı kaldı. Hadi. Aa, olmayacak lan galiba. Aha, olacak olacak olacak. Olacak. Tamam, geçtik. Aha, yeni bir şey geldi. Bu ne lan? Yine bakın şunun. iki yüz elli canı var. Buz adam. Ha, öyle Tesla'ya işte kurban olursun ya. Sanırım bu bölümü geçemeyeceğiz. Bu şekilde geçemeyeceğiz en azından. Evet, ulaştı bile. Şu minigun'ı upgrade edelim. Bir daha deneyelim. Muhtemelen yine olmayacak ama olsun. En azından daha çok öldürelim, daha çok para kazanalım. Tamam, güzel gidiyoruz şu anda. Çok kötü değil en azından. Daha fazla öldürdük bu sefer. Az önce şu büyük olan ulaşmıştı mesela ama bu sefer ulaşamadı. Ama bu sefer de bu ulaşacak sanırım. O da mı ulaşamayacak lan? O da ulaşamadı. Güzel, tamam. Bunlar ölürse kazandık zaten. Süper. Şuradaki minigun'ı upgrade etmemiz oyunu bize kazandırdı. Çok güzel. Şimdi ne yapabiliriz diye bir bakıyorum. Bunu da bir upgrade edelim. Yani upgrade'siz bir şey kalmasın artık ya burada lütfen. Buna da bas. Şöyle. Çok iyi. Tamam, iki tanesini hepsini fullledik şu anda. Yerdeki spikes'lar hariç her şey şu anda upgrade. Bir de bu Tesla'da upgrade yok. Bir tane var sadece. Olsun, bu da yeter bize. Devam. Bu bölümü de geçeriz ki biz, sadece iskeletler kaldı geriye. Bu da öldükten sonra tamam, bizde bu iş. Evet, kazandık. Bu setup bizi biraz daha götürür. Aa, bu sefer full buz adam spamladı. İşte belki şimdi zorlanabiliriz. Zorlanabiliriz değil, hatta geçemeyebiliriz. Hem bunlar hızlı yürüyorlar biraz, hem de canları fazla bayağı. Ama Tesla bayağı bir eritti. Güzel oldu. Vur oğlum, vurabildiğin kadar Tesla. Güzel güzel, tamam. Tamam, bunu öldürürüz ya. Çok iyi. Acaba şu okları satıp artık minigun mı döşesek? Ama paramız şu an ona yetmez ya. Biraz daha deneyelim bakalım. Bu bölüm bizi bayağı bir zorladı bu sefer ya. Olmadı bu bölüm. Bunlardan biri ulaşacak, şu ulaşacak.
Ulaşamadı lan. Hadi bu ulaşacak o zaman. Evet. Tamam, şimdi düşündüğüm şey şu. Bu okları artık satacağım, tamam mı? Sat hep, hepsini sat bu okların. Bu okların yerine artık şuradan önce bir şeyimizi dizelim. Minigun'ımızı dizelim ki sonra Tesla'ya bakacağız. Koy baba böyle. Ondan sonra ne oldu lan böyle? Aha, bir şeyler yaptım ha. Ne yaptım lan ben az önce? Kaydı, bir şeyler oldu. Map kaydı. Tamam, bu zikzak tamam. Bu zikzak oldu zaten. Orada bir sıkıntımız yok. Şunu da bir şöyle koyayım ben. Şimdi şuradan minigunları dizelim. Bunu da şöyle koyalım. Tamam, oldu. Done diyelim. Şu move deyip şunu da şöyle koyduk mu? Tamam. Şimdi bir de şuradan sell deyip şunları da satalım. Daha sonra bunu da böyle koyalım. Done diyelim. Şimdi bir bakalım durumlar ne? Tamam, bunlar dört tane üç tane orada max var. Şuradan da en az bir tanesini maxlamamız lazım ki. Hatta şunu yapsak. Böyle bir başlatalım. Fight diyelim, bakalım neler oldu ya. Ortalık bayağı bir karıştı. Sanki olacak gibi mi bu sefer? Yok ya, olmayacak herhalde. Olacak mı lan? Tesla da vuruyor ama. Olacak olacak, oldu. Tamam, güzel. Geçtik. Güzel bir stratejiydi. Kendimi tebrik ediyorum. Bu sefer geçemeyeceğiz gibi sanki. Fazla buz, buz adam attı biraz. Evet ya, bu sefer geçemeyeceğiz sanırım. Az kalsın geçiyorduk ama var ya. Şurada bir minigun fullledim yine. Bakalım nasıl olacak bu sefer. Ah, geçmişiz, tamam. Bir kasa almaya gittim, o sırada geçmişiz. Tamam, güzel. Bir kere daha deneyelim şöyle set, aynı setup'la. Of, bu sefer çok zor ha. Bu sefer harbiden zor yani. Bunların hızı mı arttı, bana mı öyle geldi ya şu mavilerin? Bu sefer olmaz. Şurada bir Tesla'mız daha olsaydı olurdu var ya. O zaman koyalım. Nasıl fikir? Zaten para da gelmiş. Aa, burada extra row diye bir şey var. Ne bu? Fazladan bir sıra daha ekliyor sanırım. Ama şimdi gerek yok ya, dursun şimdi. Ben nereye koysam bu taretten? Şöyle koyarım. Oradan destek olur. İkili taret saldırısı yaparız. Güzel. Bunu da alalım. Şöyle şuraya koyalım. Tamam, bir deneyelim bakalım. Fight diyelim. Yine yetişmeyecek sanırım ya. Yetişecek mi? Hadi. Hadi oğlum. Aa, olmadı. Olacak ama olacak. Tamam. Çözdük işi. Şimdi şunu bir upgrade'lersem bu bölümü geçeriz. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Ulan bir canla girdi. Bir can. Bir canla girdi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu sefer giremeyecek ama çünkü Tesla'ya bir tane upgrade bastım. Ha, ne oldu, az önce bir canla geçmiştin. Hadi geç gene. Ha? Ya. Evet, bu bölümü de geçtiğimize göre bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ama e, bu oyunu sevdim ben. O yüzden seri halinde çekerim ben bu oyunu. Böyle hemen hızlı gelişilecek bir oyun değil. O yüzden böyle yavaş yavaş seri halinde çekeriz bu oyunu. Videoyu beğendiyseniz şimdiden beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.